Seni fazla hafife aldım anlaşılan yüzbaşı. Şimdi bile benim olduğumu anladın. Haritayı buldunuz anlaşılan. Nükleer silahın nerede olduğunu biliyorsunuz. NASA da orada. Tren raylarına bağlı. Nükleerin tam yanında.
Ya o kadar çok yanlış yaptım ki. Bu hale gelmemin sebebi benim. Hak ettim ben bunu. Çoktan hak ettim.
Nükleerin patlamasına 25 dakika kaldı. O sürede tren yoluna varırsanız Alex silahı durdurur. Tabii yaşarsa.
Nefes al, nefes, nefes al.
Ama bu patlak lastikle yol almanız imkansız. Bu sırada Alex ölür zaten. Asla oradan çıkmanıza izin vermeyeceğim. Her geçen dakika bana çalışıyor yüzbaşı. 10 dakika sizi oyalayacağım. Sonra serbestsiniz. Ama tren yoluna varmadan nükleer patlarsa hepiniz geberirsiniz.
Komutanım, şerefsizi gördüm.
İşime taş koymaz subay.
Celil!
Ben...
Mesafe uzak. Bu silahla onu buradan indiremezsin, tamam mı?
Komutanım, buradan çıkıp o nükleeri durdurmalıyız.
Lastiği değiştiremeyiz. Açık hedef oluruz. Doktor, durumu ne?
Ya aga şunca az bir canı kaldı. Gerçekten öldü ölecek şerefsiz ya. Zaten bu kadar yaşaması imkansız. Yaşa lan! Yaşa! Vallahi yumruk kurma.
Serdar. Araçta silah var.
Hay aklında bin yaşa Meryem ya. Benim hiç aklıma gelmedi ha dur. Maşallah ağırmış ha.
Şimdi şartlar eşitlendi işte.
Celil, silah yeni nişancının, tamam mı? Denemek için geldi. Bir tane kurşun var içinde.
Iskalarsam istifamı yazar gider köyde çobanlık yaparım komutanım.
Ya ne kadar da ağzından bal damlıyor. La oğlum yürü git o zaman köye git o zaman ya.
Hiç boşuna heveslenme doktor. Benim adım Kordon Celil.
Oho. Oh.
Patron, vakit daralıyor. İlçeden çıkmamız lazım.
Kes sesini Mahmut. Bana işimi öğretme. Ne zaman çekileceğimizi ben bilirim.
Bismillah.
Lanet!